Transformatör gerilimi nasıl değiştirir? Şimdi buna bakalım arkadaşlar. Bakın az önce de belirttiğimiz gibi alternatif akımın buradan e, biz dalgalı akım olduğunu, yönü sürekli değişen e, akım olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Sarım sayısı ile ilgili işlem yapacağız burada. Mesela bakın arkadaşlar, sarım sayısı tamamen atıyorum. İşte burada iki yüze dört yüz olsun. Sarım sayısı artıyorsa gerilimimiz de artacak. Hatta hangi oranda artıyorsa gerilimimiz de o oranda artacak arkadaşlar. Tam tersi hangi oranda azalsaydı, hangi oranda azal, azalıyorsa da o oranda azaltacaktık. Mesela atıyorum işte iki bin veya iki yüz volt diyelim. E bu şekilde sarım sayısıysa bu dört yüz volt olarak çıkacak. Bakın iki kata çıkmış, iki kata çıkacak. Ya da şöyle de diyebilirdik. Sarım sayısı iki yüzden yüze indiyse bu da iki yüz volttan yüz volta iner diyorduk arkadaşlar. Yani eğer sekonder sarım sayısı primer sekonderden büyükse bu yükseltici, sekonder primerden küçükse bu da düşürücü oluyor arkadaşlar. Burada değiştirme oranı olarak karşımıza çıkıyor. Bunu unutmayalım. İdeal transformatör bizim için önemli. Yani ideal transformatörün veriminin yüzde yüz olduğu kabul edilir arkadaşlar. Hiçbir kaybın olmadığı transformatör e, çeşidine veya transformatöre ideal transformatör diyoruz arkadaşlar. Verimi yüzde yüz transformatör diyoruz. Biz transformatörlerde işlem yaparken arkadaşlar güce dikkat edeceğiz. Bakın bu da gerçekten önemli. Akımla ilgili değil, güçle ilgili e, konuşacağız. Güçle ilgili yorum yapacağız. Yani verim yüzde yüz ise ne verdiysem onu alırım arkadaşlar. Normalde bir transformatör düşündüğümüzde arkadaşlar, işte şöyle bakın şurada basit bir transformatör belirtmiş olayım. Şimdi bu transformatörde atıyorum güç olarak işte yüz watt veriyorsam bu doksan watt'a seksen watt'a düşmesi lazım. Bir miktar kayıp oluyor. E dolayısıyla verimi işte ne kadar alıyorsak mesela seksene düştüyse yüzde seksen verime sahip diyoruz. E gücü de ona göre veriyoruz arkadaşlar. Ancak ideal dediğinde yüz wattlık bir elektriksel güç veriyorsa diğer tarafa alçaltacak ya da yükseltecek ne yaparsa yapsın yine yüz watt olarak bu işlemi gerçekleştirecek arkadaşlar. Dolayısıyla sekonder gücün primer güce eşit olduğu ilkesini kullanacağız. E, biliyoruz gücün P V olduğunu biliyoruz. Yani I sekonder V sekonder eşittir I primer V primer olarak karşımıza çıkıyor. Yani bunu I S bölü I P eşittir V S şey pardon V P bölü V S olarak yazabilirdik arkadaşlar. Transformatörler nerelerde kullanılır? Alçaltıcı ve yükseltici olmak üzere transformatörler evlerimizde kullandığımız birçok elektrikli alette kullanılmaktadır. Biliyoruz zaten bunu. Çamaşır makinesi, e, işte ne bileyim televizyon, hepsinde arkadaşlar. Atıyorum mesela şarj aletine hemen şimdi e, kalk bak beş volt yazar, altı volt yazar işte. Ama e, prizden aldığın iki yüz yirmi volt şehir şebekesi. E o zaman sen iki yüz yirmi voltu aldın. E senin bataryan kaçta çalışıyordu? beş voltta çalışıyor. E o zaman bak işte bunun içinde ne var? Sarım bir e, basit bir transformatör var. iki yüz yirmiyi alıyor, beşe düşürüyor. Sen de bununla ne yapıyorsun? Telefonunu şarj ediyorsun. Bu şekilde işte telefonumuzu, hayat destek ünitemizi kullanıyoruz arkadaşlar. İşte e, ne demişiz?
E, alçaltıcı mesela ne demişiz arkadaşlar burada? E, örneğin şarj aletinde alçaltıcı vardır. Televizyonda yükseltici vardır. Televizyonda demek ki daha fazla e, gerilimde çalışıyor ki yükselteceğiz arkadaşlar. Bunun yanında transformatörler şarjlı süpürgelerde, makinalarda, fabrikalarda, evlerde, hastanelerde, okullarda birçok alanda kullanılıyor. Yorumlar arkadaşlar. Benim burada bahsetmediğim e, alanları bekliyorum. Şimdi bu şekilde birbirine bağlı transformatörlere bakacak olursak arkadaşlar. E, burada da mantığımız çok basit. Formülle hiç düşünme. Bakın şimdi mesela değerler verelim. E, basit değerler verelim şu sarım sayılarına. İşte yüz olsun, üç yüz olsun, beş yüz olsun, e, iki yüz elli olsun mesela arkadaşlar. Buradan da yüz voltu verelim. Şimdi bakın yüz voltu verdik. İlk durumda sarım sayısı kaça çıktı? üç katına çıktı. O zaman buradaki gerilim de, yani bakın şöyle yeşille taradığım yerdeki gerilimimiz de üç katına çıkması lazım. E yüz volttu üç yüz volt olması lazım arkadaşlar. Şuraya üç yüz volt yazalım. Dikkat edin şimdi gençler. Bakın şu kısım şu kısım transformatör değildir arkadaşlar. Ona lütfen dikkat edin. Sarıyla taradığım yer transformatör değildir gençler. E dolayısıyla orada üç yüzden beş yüze çıkmış. İşte bu da üç yüzden beş yüze çıkar. Yok arkadaşlar. Sarım sayısı kaça çıkarsa çıksın. üç yüz veriyorsan, pardon bir dakika. üç yüz veriyorsan buradan da üç yüz alacaksın. Buna dikkat edelim gençler. E üç yüz bakın beş yüzden iki yüz elliye yarıya inmiş. O zaman üç yüzden de yarıya iner. yüz elli olarak alırız şeklinde düşünüyoruz.